Hazreti Bünyamin dayanamaz. Yusuf'un küçük kardeşi. Abi der, ne olur beni salıver, babama bu haberi vereyim. Babam seni benden daha çok severdi. Hazreti Yusuf sadece baban mı sever der. Ben de onu çok sevdim. Yıllardır kuyularda inledim. Baba neredesin dedim. Zindanlara atıldım. Bir iftiraya kurban gittim. İşlemediğim zinanın bedelini 13 yıl hapis yatarak çektim. O hapishanede duvarlara Yakup'u sordum. Sadece siz mi ağladınız? Varsın babam da ağlasın. Hazreti Yakup'a ve Hazreti Bünyamin Yusuf'la kaldıktan sonra haber gönderilir. Bunlar bir kez daha gelecekler kardeşler. Diyecek ki Hazreti Yusuf üçüncü gelişlerinde size bu erzakı son kez veriyorum. Bundan sonra bana erzak için gelmeyin. Gelirken yanınızda babanızı getirin. Niçin diyecekler. Beni tanımadınız mı diyecek. Kardeşler dikkatli bakacaklar. Yoksa sen diyecekler. Bünyamin'i yanında alıkoyan sen. Evet diyecek Yusuf. Ben o dövdüğünüz, perişan ettiğiniz, bir peygamberi 40 yıl ağlattığınız, Yakup'u inlettiğiniz, Yusuf'u zindanlara mahkum ettiğiniz, kuyulara attığınız o kardeşiniz Yusuf'um. Bir rüyanın bedeliydi hepsi. Yusuf rüyasını babasına açmış. Baba gökyüzünde 11 tane yıldız, güneş ve ay bir yıldıza secde ederlerken gördüm. Hazreti Yakup da bu rüyayı kimseye söyleme demişti de kardeşleri demek o peygamber olacak da biz ona secde edeceğiz, biz ona tabi olacağız öyle mi? Dayanamamışlar ve Yusuf'u yok etmeye çalışmışlardı. Ve Hazreti Yakup'u getirecekler. Yakup Aleyhisselam'a haber gelecek. Yakup'a gömlek gönderilmiş. Üçüncü gömlek. Yusuf'un kanlı gömleği, Yusuf'un arkadan yırtılan, iftira atılan gömleği, Yusuf'un babasının gözünü açacak şifa gömleği. Yusuf'un şifa gömleği, babasını bir peygamberin gözünü açacak gömlek. Şu gömleğimi diyecek, götürün babamın yüzüne sürün.
Yusuf'un yanında kalan öbür kardeş Yahuza, Bünyamin gitmezse ben de babamın yanına gidemem diyen kardeş Yahuza diyecek ki, babama Yusuf'un öldüğünü ben haber vermiştim, müsaadeniz olursa gömleği de ben götüreyim. Müsaadeniz olursa gömleği de ben götüreyim. Hazreti Yusuf gömleği Yahuza'ya bırakacak. Yahuza gömleği alacak, babasına doğru gelirken 3 günlük yoldan. Daha 3 günlük yol var. Hazreti Yakup şehrin dışına çıkmış. Bana bunadı demezseniz size bir şey diyeceğim diyecek yavrularına. Ne oldu baba diyecek. Bana bunadı demezseniz şu taraftan Yusuf'un kokusu geliyor. Evladının kokusunu 3 günlük yoldan alan babası. Bir adam evladını bu kadar mı severmiş? Bu kadar severmiş işte. Hazreti Yakup 3 günlük yoldan Yusuf diye kokusunu almış. Şehrin dışına çıkmış bekliyor. Elçiler, Yahuza ve elçiler Yusuf'un gömleğini getirecekler. Yakup'un gözlerine sürdüklerinde ağlamaktan ama olmuş, damarları kurumuş göz yeniden açılacak. Allah'ım ne olur ya Rabbi, Yusuf'un gömleğiyle Yakup'un gözlerini açan Allah'ım, körelmiş kalplerimizi Yusuf'un gömleği hürmetine bizim de kalp gözlerimizi aydınlat ya Rabbi. Allah'ım, ya Rabbel Alemin, nice dertleri bitiren sensin. Evlat hasretiyle inim inim inleyen Yakup'a Yusuf'un hasretini bitiren sensin. Hasret içerisinde yavrularını bekleyen anneleri babaları yavrularına sen kavuştur ya Rabbi. Allah'ım, yerlerin ve göklerin sahibi sensin. Ey Yusuf'u Yakup'una kavuşturan Allah'ım, bizim Yusuf'umuz cennet olsun. Bizi de cennet Yusuf'larıyla buluştur ya Rabbi. Hazreti Yakup ağlamış, inlemiş, gömlek gözünü açmış. Baba diyecekler, sana bunak demek ne kelime? O bizzat Yusuf'un kendisiymiş. Bünyamin kardeşim de onun yanındadır. Şimdi seni bekliyorlar. 70 kişilik aile efradı, gelinleri, torunları, komşuları, akrabaları. Hazreti Yakup 70 kişilik bir kervanla yollara düşecek. Mısır Kralı Reyyan, Mısır Kralı Reyyan, Yakup'un üstü, Yusuf'un üstü, Yusuf'un da amiri, Mısır'ın genel kralı Reyyan diyecek ki, Yakup peygamber bizim ülkemize geliyor. Hazırlanın, karşılanacak.
Kral Hazreti Yusuf ve kralın adamları Hazreti Yakup'u karşılamak için şehrin dışına çıkacaklar. Günler sonra Hazreti Yakup 70 kişilik kervanla Yusuf'un olduğu yere doğru gelirken Hazreti Yakup'un gözleri açılmış. Şu sahneye dikkat eder misiniz? Hazreti Yakup'un gözleri açılmış ama Yusuf hangisi bilmiyor. Kardeşlerine diyecek ki Yusuf ne taraftaki? Hangisi Yusuf'tur? Yusuf'u gösterecek kardeşleri. Baba diyecekler, bize erzak gönderen, senin ardından ağladığın kardeşimiz Yusuf şudur diyecekler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı görünce Hazreti Yakup durduracak kervanı, atından inecek, yürüyerek gelecek. Ayakları yalın ayak. Hazreti Yakup kumlarda yürüyor Yusuf'a doğru. Hasreti Yusuf, 40 yıllık hasret bitiyor. Hazreti Yusuf atının üstündeyken Cebrail gelecek. İki tane peygamber, biri baba biri oğul. Hazreti Yusuf'a diyecek ki atından in. Atından inecek, baban indi, sen de in. Hazreti Yakup'la Yusuf birbirine sarıldıklarında orada bulunanlar ve göklerdeki melekler feryadu figanla ağlamaya başlayacaklar. Yusuf'la Yakup'un hasreti bitiyor. Cebrail diyecek ki, bütün bunlar başına niye geldi bildin mi ey Yakup? Hazreti Yakup ibret aynasına yüzünü dönecek. Niçin ey kardeşim Cebrail? Bütün bunlar başıma niye geldi? Yusuf kuyuya atıldı, 40 yıl ağladım seherlerde niçin? Bir gün bir keçi kesiyordun, yanında oğlağı vardı. Oğlak annesinin yanında kesilmesinden öyle meledi ki, anasından ayrılmış yavrunun melemesi öyle Allah'ın gadabına gitti ki, evlatla anasının ayrılmasını bak nasıl olurmuş sen de tat. Bir gün kapına bir başka rivayet. Bir gün kapına bir yetim geldi. Kapına gelen yetim senden bir şeyler istedi. Onu istediğinde sen o gün bir kurban kesmiştin, aile efradınla yemeğini yedin ama o yetime dönüp bir lokma ekmek vermedin. Bu o yetimin masum bakışlarına karşılık Allah 40 yıl seni Yusuf diye bekletti. İşte Hazreti Yakup aleyhisselam, Hazreti Yakup aleyhisselam bir yavru oğlağın anası için ardından melemesi için 40 yıl melemiş Yakup. Ve bir peygamberin evladıyla buluşması.